Antalya'da adli yıl açılış töreni Adalet Sarayı önünde yapıldı. Törene Vali Sebahattin Öztürk, İl Emniyet Müdürü Cemil Tombul, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Ahmet Yurdagül, Akdeniz Üniversitesi Rektörü İsrafil Kurtcephe, Uluslararası Antalya Üniversitesi Rektörü Cihat Göktepe, Konyaaltı Belediye Başkanı Muhittin Böcek, CHP Antalya Milletvekili Gürkut Acar'ın yanı sıra çok sayıda hakim, savcı, avukat ve adli personel katıldı. Açılışta konuşan Antalya Baro Başkanı Alper Tunga Bacanlı, devlet içindeki tüm derin yapıların ortaya çıkarılmasının şart olduğunu söyledi.
Kurgulanmış atamalarla oluşan mahkemelerin tam bir vicdani kanaatle bağımsız karar verdiğini şüphelilere izah edemezsiniz. Paralel, gölge, adı ne olursa olsun eğer varsa devlet içerisindeki tüm derin yapıların ortaya çıkarılması şarttır. Yargı şu ya da bu grubun işgali altına alınamayacak kadar kutsaldır, kıymetlidir.
Bacanlı, hukukun üstünlüğünün içselleştirildiği bir yargı inancının egemen kılınması gerektiğini de söyledi.
Ergenekon ve devam eden süreçte yaşanan haksızlık ve hukuksuzlukların hesabı elbet sorulmalıdır. Ancak yeni haksızlık, hukuksuz ve hukuksuzluklara ve mağduriyetlere yol açılmamalıdır. Bir dönem el üstünde tutulanlar günah keçisi ilan edilerek o dönemin siyasi sorumluları gözden kaçırılmamalıdır. Hukukun üstünlüğünün içselleştirildiği bir yargı özleminin artık son bulması gerektiği inancındayız. Hukuk egemen kılmak, egemenlere karşı dik durmak en öncelikli ve en önemli görevimizdir.
Antalya Cumhuriyet Başsavcısı İbrahim Bağcı ise konuşmasında ayetlerden örnekler vererek adaleti anlattı.
Hucurat Suresi 9. ayette hükmettiğiniz zaman adaletle hükmedin. Allah adilleri sever buyurulurken Maide Suresi 8. ayette ey insanlar, Allah için adaleti ayakta tutup gözeten şahitler olun. Bir topluluğa olan öfkeniz sizi adaletsizliğe sürüklemesin denilmektedir. Şu anda kamu görevinde bulunan bizler önceden aynı görevi yapıp insanlardan saygı görüp sonradan toprağın altına girenlerden ibret almalı, onların yaptıkları hataları yapmaktan kaçınmalı, yaptıkları güzel işlerin daha güzelini yapmaya çalışmalıyız.